Ankara'da düzenlenen on beşinci Büyükelçiler Konferansı'nda konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'deki gelişmeleri umut verici olarak değerlendirdi.
Dün Suriye'de yaşanan gelişmeler bizlere umut ışığı olmuştur. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası aktörlerin Suriye halkına el uzatıp kapsayıcı bir yönetimin oluşturulmasına destek vermesini bekliyoruz. Suriye'de kalıcı çözüm ile barış ve istikrarın ancak ulusal uzlaşıyla sağlanabileceğini en başından beri bildiğiniz gibi söylemekteydik.
Bakan Fidan, Suriye'de yaşananları rejimin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı çağrılara cevap vermemesinin sonucu olduğunu belirtti.
Gelinen noktada Suriye'de yeni bir dönem başlamıştır. Artık ileriye odaklanmak gerekmektedir. Bundan sonraki süreçte farklı etnik ve dini grupların kapsayıcı bir yönetim anlayışı ve barış içerisinde yaşadığı bir Suriye'yi arzu ediyoruz. Komşularıyla iyi ilişkilere sahip olacak, bölgesine barış ve istikrar katacak yeni bir Suriye görmek istiyoruz. Bunun için gereken desteği vermeye hazırız.
Fidan, Suriyelilerin geri dönüşü için çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Suriyelilerin güvenli ve gönüllü geri dönüşlerinin sağlanması ve ülkenin yeniden imarı için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.